Favorisiz bir Gazi. Oranlar çok yakın. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Size göre favorisiz, bana göre favori Tombi. Onun kazanması lazım. En büyük rakibi de Patrick Star bence.
Oranlar çok yakın ama bizim atımız koşuyor. 17 numara Tombi. Hiç geçilmedi. Bugün de rakipleri zor ama inşallah kazanır diyorum.
Yani çok baskın bir at yok. Gayet normal. Bir 10-15 tane atın arasında geçecek yani. Son 200'de bir 7-8 tane at kafa kafaya taraklama girerler gibi düşünüyorum. Vallahi ben Zambura tarafındayım ama bakacağız, göreceğiz.
19 numara. Zambura'da. Tek.
Ben bu sene Ahmet Çelik'i tutuyorum. Ahmet Çelik'in pindi atı. Favori görüyorum yani. Geçen sene kazanamadı, hırs yaptı, bu sene kazanacağını tahmin ediyorum.
Ben bugün Kuta'dan sürpriz bekliyorum. Bana göre tam stiline göre de bir jokey buldu. Burats'ın son 3 yarışı kötü gitti. Onnalı düştükten sonra hatta bir bozulma oldu ama bugün ondan da sürpriz bekliyorum. Çıktığı gibi bir beyaz bayrak ayna yapabilir.
Bu sene Gazi çok zor. Çok zor. Kimin geleceği hiç belli değil. Öne çıkan net bir favori yok.
Valla ben aynı favorisiz. Ben Tulumar'ı biraz daha önde tutuyorum. Tulum. Rakip aynı Gökhan Kocakaya bindiği at neydi? Ve Database. Bunlar Zambura. Rakip olarak ikisi.
Bonnam'dan bugün etkili bir yarış bekliyorum ve kazanmasını umut ediyorum. Erhan Yavuz'la.
Arkadaşımın söylediği atı yazacağız. Her atın kazanma şansı var. Ayakları düz basan kazansın diyoruz.